almamız için ilk önce projenin tamamlanmış olması gereken bazı kriterler vardır. Bu kriterleri biz 5 başlıkta açıklıyoruz. Birinci başlığımızda proje ortak hedeflere sahip olmalı ve bir plan kapsamında olmalıdır. İkincisi, proje uygulayıcısı öğretmenlerin projeye önemli katkılar sağlamaları gerekiyor. Proje aktivitelerinde öğrenciler aktif bir şekilde yer almalılar. Etkili bir işbirliğine yer vermek şarttır. Proje sonuçları gözle görülebilir olmalıdır. Bu beş başlığa baktığımızda tamamıyla bir etkileşimden bahsediliyor. Hem öğretmenler hem öğrencilerin aktif bir katılım sergilediği güzel bir projeyi hedefliyor. Ve bu projeyi yaparken de hedeflerin, amaçların öğretim programına, müfredata da uygun olması gerektiğini ve bir plan dahilinde olması gerektiği bahsediliyor. Şimdi proje değerlendirme kriterlerine başlık başlık baktığımız zaman ilk önce pedagojik yenilikten bahsediliyor. Pedagojik yenilik demek öğretmen öğrencilerine araştırma ve analiz yaparken yönlendirici sorular sormalı, işbirlikçi takım çalışmaları yapmalı, onları organize etmeli ve öğrencilerin bilgiye ulaşmaları için gerekli yolları keşfetmesi gerekiyor. İçeriye öğrencilerin yaşına bağlı olarak öğrenciler projede yaratıcı, sorumluluk sahibi, bağımsız, sadece öğretmenin değil kendi fikirlerini belirteceği projeler olması gerekiyor. Bunlar olduğu zaman öğrencilerde bir cesaretlenme ve aktif katılım daha fazla olacaktır. İkinci başlığımızda öğretim programına uygunluktan bahsedersek, biliyorsunuz ki biz eTwinning projelerini yaparken proje etkinliklerimizde genellikle kendi sınıf düzeyimize dikkat ederiz. Ve kendi sınıf düzeyimizdeki müfredatımız neyse proje etkinliklerini de ona entegre ederek çalışmalarımızı yaparız. Bir proje şayet sınıf düzeyine uygun değilse ve müfredata entegre değilse o projenin hiçbir şekilde başarılı olmasını bekleyemeyiz. Hem öğrencilerimize bir fayda sağlamayacaktır hem de projemiz gerekli şartları taşımadığı için belgeyle ödüllendirilmeyecektir. Üçüncü başlığımızda okullar arası iletişim ve alışverişten bahsedersek, biz biliyorsunuz ki çeşitli illerden ya da ülkelerden partner okullarla, farklı öğrenci gruplarıyla, farklı öğretmenleriyle projelerimizi yapmaktayız.
Bu işbirliğini nasıl yapıyoruz dersek, ilk önce WhatsApp grupları oluştururuz ve bu WhatsApp gruplarında gerekli çalışmaları, sohbetleri, projeyle ilgili bütün etkinlikleri kararlaştırırız. Ve daha sonra da kendi sınıf bazımızda bunları öğrencilerimize yaptırarak bu paylaşımı birbirimizle ne yaparız? Paylaşırız. Bu işbirliği olmadığı müddetçe her okul kendi başına çalışırsa, birbirlerini teşvik etmezse, birbirlerine yardımcı olmazsa projelerde çok bariz bir şekilde kötüleşme olur. Ve bu da bizim projemizin iyi olmadığını göstermeye başlar. Dördüncü başlığımızda, beşinci başlığımızda teknoloji kullanımına geldiğimizde biliyorsunuz ki eTwinning projeleri aynı zamanda Web2 araçlarını kullanmaktan geçiyor. Hem öğrencilerimizin sadece telefonla uğraşıp işte farklı şeylerle uğraşmasını değil, aynı zamanda işlerine yarayacak, derse entegre edebileceğimiz, projelerde kullanabileceğimiz Web2 araçlarını da onlara tanıtma fırsatımız oluyor. Biz her etkinlikte farklı web araçları kullanırsak, bunları öğrencilerimize öğretirsek ve müfredatımızı sınıfımızda uygularken bunlardan faydalanırsak bu bizler için ve öğrencilerimiz için büyük bir deneyim olacaktır. Sonuç ve etkilerine geldiğimiz zaman şöyle diyebiliriz ki biz projemiz bittikten sonra kalite etiketine başvuru yaparken oradan da bizden zaten sonuçlarını isteyecek ve belgelendirmemizi isteyecek. Görünür etkilerimiz var, bir de görünmez etkilerimiz var. Görünür etkilerimiz proje sonuçları ve çevrim içi olarak nasıl sunulduğu, öğrencilerin etkinliğe katılımları, öğretmenlerin etkinliklere katılımları bizim görünür etkilerimiz olacak. Bir de bunun görünmez etkileri var. Öğretmenlerin becerileri üzerinde, onların mesleki gelişimi açısından, öğrenci bilgi ve becerileri üzerinde, sosyal ve kişisel özellikler üzerinde, daha geniş topluluklar üzerinde yapmış olduğu etkiden bahsediyoruz. Görünmez kısım sadece proje belgelerini okuyarak ve görünür kısım ile karşılaştırarak dolaylı olarak değerlendirilir.
Şimdi bir proje aşamasına baktığımız zaman proje aşamaları bildiğimiz gibi ilk önce bir proje yazım aşaması var. Ve bu proje yazımı bittikten sonra projeyi yazan kişi irtibat halinde olduğu bir ortak kurucu olarak kendine belirler. Biliyoruz ki her projede en az iki tane ortak kurucunun olması gerekiyor ki daha sonra proje UDS tarafından, yani Ulusal Destek Servisi tarafından onaylansın. Proje onaylandıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Partnerlerin belirlenmesi. Çeşitli yaygınlaştırma çalışmaları yaparak, çeşitli platformlarda projemizin tanıtımını yaparak projemize ortaklar bulmaya çalışacağız. Ortaklarımız belirlendikten sonra üçüncü aşamaya ilk önce ortaklarımızla güzel bir şekilde bir webinar yaparız. Bu webinarda birbirimizi tanıma, projemiz hakkında bilgi alışverişi yapma konularında konuşulur ve dördüncü aşamaya geçer. Bir proje planının hazırlanması. Hepimiz biliyoruz ki proje yapılırken bütün ortakların çalışmaları ve görüşleri alınması gerekiyor. Öyle ki güzel bir ortam oluşsun ve ortaklar arasındaki işbirliği artsın diye. Bir kurucunun ya da sadece kurucuların projeyle ilgili planı hazırlaması ve sadece şunları yapın demesiyle projemiz sağlıklı bir şekilde ilerlemez. Bu nedir? Her ortak kendi arasında görüşlerini belirtir. Bunu webinarlar sayesinde, WhatsApp gruplarımız sayesinde görüşmeler yapılır ve herkes kendi fikrini belirttikten sonra planlama aşamasına geçilir. Planlama aşaması bittikten sonra ise bu sefer belirlenen etkinliklerin yapılmasına geçilir. Her proje birden fazla etkinlik yapılması ya da çok fazla etkinlik yapılması, her gördüğümüz belirli gün ve haftaların kutlanması gibi etkinliklerle dolmaması gerekiyor. Projemizin hedef ve amaçları neyse, müfredattaki kazanımlarımız neyse ona göre etkinlikler düzenlenmeli ve bu özellikleri buna göre etkinlikleri belirlememiz gerekiyor. Son dönemde bazı arkadaşlarımız altta yazmış. Son dönemde bazı proje kuruculara ilgili mesela olumsuz düşünceler, görüşler belirtildi. Buradaki tek şey, sorun da ortakların fikirlerinin alınmaması, sadece etkinliğin adının verilmesi ve bunun yapılmasının emredilmesidir. Siz kendi projelerinizde kurucu değil de bir ortak gibi hareket ederseniz, onlarla aynı şekilde davranırsanız, fikirlerini alırsanız, düşüncelerini önemserseniz ve ara ara onlara jestlerle güzel sürprizler yaparsanız bir aile ortamı yaratırsınız ve çok güzel olur. Etkinliklerimiz bitme aşamasında ya da etkinliklerimiz devam ederken son bölümümüze geliyoruz. Ortak çalışmaların yapılması. Ortak çalışmaları hemen projenin başında yapmamıza gerek yok. Sonuçta bu bir süreç odaklıdır. 5 aylık bir sürece yaymışsak projemizi, o süre zarfında ortak çalışmalarımızı da aynı zamanda düzenleyebiliriz. Ve ortak çalışmaları yaparken de biz sadece kendi fikrimizi değil, genel fikir bir oylamalarla yapılabilir. Birazdan size göstereceğim mesela bir ortak çalışma olacaktır. Kendi projemde yaptığım aşamalarında nasıl bir çalışma yaptığımızı sizlere göstereceğim. Yaygınlaştırma aşamasına geldiğimiz zaman, yaygınlaştırma aşamasında gördüğünüz tabloda biz ne kadar çok yaygınlaştırma yaparsak, ne kadar çok tanıtım yaparsak projemiz o denli güzel ve etkili olur. Mesela biz projelerimizde Facebook, Twitter, Instagram, blog adreslerimiz, EBA Haber, okul web sitemizde, yerel haberlerde, ulusal haberlerde ve en son da proje sergimizi yaparak kendi okulumuzda, çevremizde, velilerimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimizde projemizi yaygınlaştırmış oluyoruz. Yani bu hususlara dikkat ederseniz projenizin yaygınlaştırma aşamasını geçmiş olursunuz ve buradan çok iyi bir puan almış olursunuz. TwinSpace kullanımına geldiğimiz zaman ise biliyoruz ki proje açıldıktan sonra her ortağa TwinSpace açılır. Ve bu bölümde biz bütün çalışmalarımızı yüklemekle mükellef durumuna düşüyoruz. Burada ana sayfa, sayfalar, materyaller dosyası, forumlar, Twin mail atma, anket oluşturma, tartışma açma, öğretmen günlüğüne yazma gibi bu bölümlere şeffaf ve şekilde davranırsak, bu bölümleri kullanırsak kendi açımızdan biz TwinSpace kullanımını da dört dörtlük bir şekilde yapmış oluruz. Bütün ortakların bu bölümlerde mesela bir etkinlik altına tartışma açabilir, biri etkinlik altına bir anket oluşturabilir, biri bir konu hakkında bir forum açabilir. Bunlar öğretmenlerin işbirliğini ve projeye kattıklarını gösteren belgelerdir.
TwinSpace sayfa düzenine baktığımız zaman benim kendi projemdeki sayfa düzenimi ben ekran olarak aldım. Görüyorsunuz ki ilk önce proje hakkında bilgilendirme bölümleri açmışız. Proje planı, öğretmen tanıtımı, görev dağılımı, müfredat kazanım gibi bölümler açtık. Sonra iletişim bölümü açtık. İletişim adreslerimiz için Google Form kullandık. Proje haritamızda Google Map'i kullandık, Maps kullandık. WhatsApp grubumuzu verdik. Yaygınlaştırma bölümüne bakarsanız anlattığım şekilde Facebook, blog, Twitter, Instagram, proje sergisi, EBA, okul sitesi haberlerimiz, okul panomuzu, tanıtımda afiş logolarımız ve etkinlikler kısmına dikkat ederseniz yapmış olduğumuz etkinlikler bizim projemizle ilgili olan etkinlikler. Mesela Geleceğe Nefes Ol fidan kampanyasına proje ortakları olarak hep birlikte katıldık. 5 tane ana etkinliğimizi yaptık. Kodevik haftasına ilk projemizin ilk başında olduğu için ona katıldık. E-Safety Day, e-güvenlik günümüzü kutladık ve kendi projemizle ilgili WordWall ve Learning Apps'ten 2 tane proje oyunu yaptık. Ve bu etkinliklerin hepsini yaparken tek başıma yapmadım. Diğer kurucu ortağım Arzu Elçin'le yapmadım. Bütün ortaklarımıza görevler verdik. Ve bu görev dağılımını da projemiz hakkındaki bölüme işledik. Projemizin ortak çalışmalarına baktığımızda ortak slogan çalışması yaptık ve hikaye tamamlama etkinliği yaptık. Proje görüşmelerimizde webinarlarımız, sohbet odalarımız, öğrenci sohbet ve webinarları, bir de öğrenci ikili eşleştirme çalışması yaptık. Kura ile kendi öğretmenlerimizin işte sabahçı ya da öğleci olması durumuna göre arkadaşlarla ikili görüşmeler yaptık ve bu ikili görüşmeler sayesinde çok güzel bir dönüt aldık. Öğrencilerimiz daha güzel bir şekilde konuştular ve birlikte daha güzel etkinlikler yaptılar. Ön testlerimizi, son testlerimizi yaptık ve değerlendirme aşamasında öğretmen, veli ve öğrenci değerlendirmeleri yaparak çok güzel bir şekilde projemizi tamamladık. Proje sonuç ve çıktılarında ise yapmış olduğumuz etkinliklerle ilgili farklı sitelerde e-booklar oluşturduk. Elektronik kitaplar yaptık ve bunların her birini bir ortağımız yaptı. Yani herkes, sadece bir kişi bütün her şeyi yapmadı. 5 tane e-book yapmışsak 5 tane ortağımız bu görevi aldı ve projeye katkı sağladılar.
Şimdi ortak çalışmadan bahsetmiştik. Kendi projemizin sloganı için bir Padlet oluşturduk. İlk önce her sınıf kendi sloganını seçti ve bunu seçerken de bazıları işte Web2 araçlarından faydalandı, bazıları zihin haritalarından, bazıları farklı şekilde bahsettiler. Sonra sloganlarımızı yazdık ve sloganımızı seçtik. Trisider oylamayla en çok oyu alan sloganımızı belirledik. Sloganımızı yazdık ve bütün ortaklarımıza yapacakları harf ve heceleri dağıttık ve en son da ortak çalışmamızı yaptık. Ortak çalışmamız da şu an ekranda gördüğünüz ortak çalışmadır. Projemiz geri dönüşümle ilgili, Minik geleceğe sahip çıkıyor projesiydi ve oylama sonucunda çıkan projemizi herkes kendi sınıfında bu şekilde yaparak harfleri, heceleri oluşturarak böyle bir şey oluşturdular. Geri dönüşüm, gelecekteki gülüşüm sloganımızı belirlemiştik oylamayla ve bu şekilde de bir ortak çalışma yaptık. Çok teşekkür ederim. Öbür sınıfa geçeceğim.
Evet, Orhan Hocam teşekkür ederiz. Öbür sunuma geçmeden önce